Merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Ya şuradan gözüküyor mu bilmiyorum ama kar yağıyor. Evde farkında değildim ya ama lapa lapa kar yağıyor ve tutmuş. Tutuyor yani. Bugün 19'u bugün. Günleri net farkındayım ama tarihleri çok hatırlayamıyorum. Takip edemiyorum. Ne diyecektim? Ha, acayip kar yağıyor. Ben şimdi metro güzergahında yakında AVM var. Eyüp Park'ın AVM'sine, otoparkına arabayı park edeceğim. Oradan metro ile Mecidiyeköy'e gideceğim. Mecidiyeköy'de bir iş toplantım var. Sonra yine metro ile döneceğim. Oradan arabayı alıp spor salonuna gideceğim. Ama ben bu kadar kar yağdığını bilmiyordum ya. Bir de babam dün dedi ki bana işte kar yağarsa işte çıkma, araba sürme vesaire. Ben de tamam dedim. <laughs> Ay inşallah kaymam ya, çok korkunç. Ne yaparım bilmiyorum. Benim lastikler 4 mevsim. Kış lastiği değil, bayağı da yağıyor. Biraz tırstım. Tamam sorun yok. Zaten çok yakın bir yere gidiyorum. Çok yakın bir yere gidiyorum. Sorun olmaz diye düşünüyorum. <laughs> Çok yağıyor ya. Neyse, bu videoyu tabii ki de sonra yükleyeceğim için annemle babam sonra izleyecek bunu. <laughs> Aslında babam buradayken kar yağarken sürdüm araba. Ya bu arada şurada bir şey var. Camımın koruyucusu tam o kameranın olduğu yerden kırıldı. Şimdi komple çıkarsam koruyucusuz gezmek istemiyorum. Ne yapsam?
Kilenin içinde fırın var ve bu natalardan yapıyorlar orada. Çok güzel. Buna bayılıyorum. Şu içinin akışkanlığı o kadar güzel ki. Tüm toplantıdan acayip güzel kar yağıyor. Her ne kadar videoda gözükmese de diyecektim. Ama gözüküyor birazcık. Güzel yağıyor ya. Ben şimdi anne kartımı tekrar çıkartmak için gidiyorum. Şurada bir yerde hemen Cevahir AVM'nin önünde. Anne kartım kayboldu. Onun da bir cezası var. Ne kadar tam bilmiyorum. İnternette farklı şeyler yazıyordu.
O kadar
O ilginç ki. Bakın acayip bir güneş var. Ama acayip de bir kar var. Böyle hiç denk gelmemiş.
Evet işte.
İşlerim bitmiyor. Kartım yakalanmış gözüküyor. O yüzden cezası vesaire var. Daha fazla evrak vermem lazım. İkametgah çıktısı almam gerek E-Devlet'ten. Ve başka bir merkeze gitmem gerek. O da Gayrettepe'de de en yakın. Tamam, sorun değil. Buradan metro ile hemen gideceğim ama çıktı almam gerek. Kırtasiye buldum bir tane yakında. Oraya yürüyorum. Ya nasıl da kar kıştı bu işi. Geri mi dönsem ne yapsam ama yani yine geleceğim.
Geldim.
Saat 1:30. Tam 1:30 yani. Koruyucu değiştirmeyi unuttum. O kadar çok yürüdüm ki. Spor salonuna gideceğim şimdi. <laughs> Ama içimde gram istek yok. Eve gitmek istiyorum. Evde çalışmaya devam etmek istiyorum. Ama yine de gideceğim. Çünkü salona yazılırken bunları tahmin etmiştim zaten. Gideceğim. Hazır dışarıdayım. Çok sorun değil. Yani şöyle biraz hem kendi işim var hem de Ramazan'a hazırlık yapıyorum. Size bunu pek anlatmadım. Aslında daha aydınlık bir yerde anlatayım. Olmayacak. O yüzden burada anlatayım. <laughs> Ben bu Ramazan oruç tutacağım. Yani inşallah. Onun için de Ülke Hanım da oruç tutacak. Muhammed zaten tutuyor. Şimdi Ülke Hanım yemeğe çok destek veriyordu. O oruçluyken ona yemek yaptırmak çok istemiyorum. Ben de oruçluyken çok böyle baygın gibi bir şey oluyorum. <laughs> O yüzden kendime de çok güvenmiyorum. Ben de kendime menü yaptım Ramazan ayı için. Ön hazırlıklı ama bayağı hani neredeyse her şey tuzuna kadar konmuş yemekler hazırladım. Dün bayağı bir hazırladım. Aslında dün vlog çekim istedim ama baktım hani çok iş var, hızlı hızlı yapıyorum. Yapacağım yani. Çekemem dedim. Böyle kısa saçma bir şey çıkar. Yarım yarım göstereyim yaptıklarımı diye düşündüm. Donduklarında göstereceğim. Dün bayağı bir şey yaptım. Karnıyarık yaptım. Tepsi kebabı yaptım. Güveçte pişirmelik kuşbaşılı arpacık soğanlı falan yemek hazırladım. Tek tek poşetli. Tavuk yemeği hazırladım. Fırın poşetinde onlar. Kıymalı yemek hazırladım. O da fırın poşetinde. Yani çoğuna hiçbir şey eklenmeyecek. Ama mesela karnıyarığa üzerine salçalı sos yapıp fırına vereceğim. Ya da ne bileyim kıymalı bir harç hazırladım. Ona patates ekleyip fırına vereceğim.
Vesaire o tarz böyle şeyler. Yani bunlar çok basit şeyler. Onda da bir şey yok yani, 2 dakikalık iş. Bugün de şey yapacağım, dolmaları yapacağım. Kuru almıştım. Bir de yeşil biber almıştım. Onları birini işte taze biber dolması şeklinde hazırlayacağım. Diğerini ekşili böyle kuru dolma şeklinde hazırlayacağım. Sabah çıkmadan kuruları kaynar suda bekletmiştim. Onlar hazır. İşte iç hazırlayıp dolduracağım aslında. Pek bir şey yok. Dönerken kıyma almam gerek. Çok mantıklı olacak bu. Bir günde bakliyat hazırlayacağım. Hazırlayacağım dedim, haşlayacağım yani, onda pek bir şey yok. Nohut, barbunya ve kuru fasulye planlıyorum. 3 böyle pişirmelik. Zaten bir ayda da 3 kez hani anca yeriz. Belki nohutu 2 yaparım hani bir başında sonunda gibi vesaire vesaire. Onu açacağım. Bir de şey yaptıracağım. Lahmacun. Aslında evde yapayım diye düşünmüştüm. Muhammed dışarıda yaptı dedi. Ramazan'dan önce bir gün yiyelim. İkinci kalanlarını da Ramazan'da yeriz dedi. O mantıklı geldi. Bir de fırından beze alıp pizza yapacağım. Çünkü çocuklara da vermek istiyorum pizzayı. Biz dışarıdan dondurulmuş pizza alıp dolapta tutuyoruz. Ama onu çocuklara vermiyorum çünkü içinde bir sürü şey var. Koruyucu da falan da var. Yani koruyuculara gelene kadar işte içindeki peynir vesaire nasıl bilmiyorsun. Yine de hani memnunum aslında aldığımız dondurulmuş pizzalardan ama ya sucuklu alıyoruz ya jambonlu alıyoruz. O yüzden onu da vermek istemiyorum. Mesela evde kendim hazırlayacağım domates sosunu vesaire. Fırından beze alacağım. Güzel oluyormuş, öyle duydum. Daha önce yapmıştım. Daha doğrusu fırından değil, Domino's'tan beze almıştım. Onu bir gün anlatırım. <laughs> Eski anılarımız. Şöyle onu yapacağım. Bir de böyle pizzalar koyacağım. Sonra bütün Ramazan 30 gün yanına istersek işte makarna, pilav yaparız bu yemeklerin. Ya da Ramazan pidesiyle yemekleri yeriz bir şekilde. Gündüzden çocuklara zaten çorba pişeceği için akşama çorba olmuş olur. Bu şekilde yemek işini kapatmayı düşünüyorum. Yani inşallah güzel bir Ramazan geçiririz. Neden bu hafta yaptım? Haftaya marketler çok kalabalık olacak. Çünkü bu hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu alışveriş yaptım. Pazar alışverişi, market alışverişi. Ama önümüzdeki hafta sonu Ramazan'dan önceki son hafta sonu olacak ve her yer çok kalabalık olacak. Ben geçen seneden hazırlıklıyım, yani tecrübeliyim diyeyim. Geçen sene Ramazan'dan bir gün önce markete girdik biz. Ya cumartesi günüydü ya pazar günüydü, öyle hatırlıyorum. Çünkü Muhammed çocuklarla arabada bekledi. Ben işte markete girdim. Markette araba bile bulamadım. O kadar kalabalıktı ki bazı raflar bomboştu. Bir kere et alamadım zaten. Kasap bölümü komple kapanmıştı ve abla gitti. Abla diyor bu arada herkes. <laughs> Tabii ki de çok alıştım. Şöyle yapayım bence. Ayrı böyle bir mini video hazırlayayım. Buzluk için neler hazırladım diye. Onu böyle hızlıca bütün ürünler donduktan sonra haftaya yaptıklarım da bitsin. Ondan sonra güzel bir video hazırlayayım. Çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Yani 5-6 dakikalık bir şey olur. Ama en azından hani nasıl dondurdum, nasıl hazırladım onu bir gösteririm. Belki size de fikir olur. Siz de şey yaparsınız, değerlendirirsiniz. Ben şimdi diğer AVM'ye gidiyorum. Spor salonu burada değil, diğer AVM'de. Vaillant'a gidiyorum şimdi.
Yollar buz tutmuş mudur acaba ya? Yay, lapa lapa kar yağıyor. Ben çıktım salondan. Şimdi bindim arabaya, eve dönüyorum. Migros'tan da kıymayı aldım. <coughs> Ama saat 4 oluyor ya. Hem yemek yiyip hem de Ülke Hanım çıkmadan yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Bir de o başka bir konu da, çok kar yağdı. Kaymam inşallah, değil mi? Çok yağmış. Yollara bakın. Neyse, bizimki ufak çaplı bir kriz yaşatacağım. Arkamda hiç araba yok. Ama yine de biraz korkuyorum. Hiç bu kadar karda sürmedim. Arabalardan uzak duruyorum, yavaş gidiyorum. Dörtleri de yaktım. İnsanlar benden uzak dursun diye. Allah'ım çok güzel yağıyor. Çok kötü diyecektim, çok güzel <laughs> dedim. Pozitif düşünelim. Geldim. Tam asansörde anlatırken kamera kapandı, telefon kapandı. Şimdi bir dakika anlatacağım ama önce pencereden manzara göstermem. Bu eve taşınırken, yani bu evi tuttuğumuzda çok sert bir kış geçirmiştik. Bol karlı ve demiştim ki bu pencereden böyle kar yağışını izleriz. Çok güzel olur. Her yer bembeyaz gökyüzü. Ve ondan sonra hiç yağmadı. <laughs> Ama şimdi çok güzel olmuş. Şuraya bakar mısınız? Şurada aslında wow, netleşti, güzel. Şuraya bakar mısınız? Kilit. İstanbul kilit. Muhammed de yolda Eskişehir'den dönüyor. İstanbul'a girmişti şöyle bir saat önce falan. Giriyordu daha doğrusu. Ama <laughs> bence çok büyük bir trafiğe kalacak. Şöyle Hanım çocukları aşağı indirdi. Öğlen uykusundan önce bir inmişlerdi. Yalnız gördü çok fena ya. Öğle uykusundan önce inmişlerdi. Ama şimdi lapa lapa kar yağdığı için bir de her yer bembeyaz. Aşağıya da herkes inmiş. Bütün mahalle. Ben şeyi anlatacaktım. Gelirken biraz kaydım. Gerçekten biraz kaydım. Daha doğrusu şöyle oldu. Muhammed'le telefonda konuştuk. Ona sordum. Sence ne yapayım dedim. Yani hani ne öneriyorsun?
Yani bu bir yere bırakayım mı, ne yapayım? Eve gideyim mi, nereden gideyim? O bana işte ya AVM'nin otoparkına bırak dedi. Orada işte eve biraz toplu taşıma, biraz yürüme. Ya da dedi başka bir yol söyledi, böyle geniş bir yoldu ama yokuş aşağı. Oradan git dedi. En azından hani kaysa da sağa sola hani şey yaparsın. Diğer tarafta arabalara ya da yayalara çarpabilirsin kayarsan dedi. Ondan sonra ben de baktım. Dedi ki yerler dedi hani karsa kayarsın. Ama ıslaksa, yani böyle cıvık ıslanmış karsa, sulanmış, kaymazsın dedi. Sonra ben de baktım yerler öyle. Dedim ki ben eve gideyim. Çünkü bu böyle gece de yağar, yarın da yağar. Sonra bu baş edilemez bir şey haline gelir. Arabada orada AVM'de kalmasın, gece de cezası var vesaire. Neyse sonuç olarak ben konuştuğumuz yoldan gitmeye karar verdim. Ama sonra o yol için böyle biraz ara sokağa girdim. Oralar hep kardı. O yola girdim, orası kardı. Yani her yer kardı. Hatta o konuştuğumuz daha açıktır dediğimiz yolun bir kısmı komple kardı ve insanlar hani orayı böyle kürüyorlardı açmak için. Muhammed aradı da. Ne diyordum? Kayınca çok korktum. Yani çok kaymadım ama yine tedirgin oldum. Sonra dedim ki buralar böyleyse bizim evin önündeki sokak küçük de olsa bir yokuş var. Oralar nasıldır? O yüzden eve en yakın ve bulduğum ilk yere arabayı park ettim. Park ederken de biraz zorlandım. Orada biri vardı, yardımcı oldu bana ileri geri. Çünkü sonuçta park ederken de minik hareketlerle ileri geri yapmam lazım. Ya kayıp arabaya marabaya çarparım sağdakine soldakine diye tedirgin oldum. <laughs> Nasıl da videonun başında annemle babam araba sürme dedi ama ben yola çıktım falan dedim. <laughs> Ve sonrasında bunlar yaşandı. Neyse Allah'tan kazasız belasız geldim. Zaten Muhammed'in de firması evden çalışmaya geçmiş Perşembe Cuma. Asıl kar o zaman yağacak deniyor. Zaten siz de biliyorsunuzdur belki. Öyle. Ben de şimdi dolmalarımı <laughs> dolduruyorum. İç tam oldu. Tam yetti. Sıyırdım dibini. Son biberi doldurdum. Ben şimdi bunu tepsiye koyacağım. Yani böyle yağlı kağıt serip. Sen kurabiye mi yiyorsun Egeciğim?
Yok.
Yok mu? Önündeki ne?
Anne.
Veriyorum sana işte bak.
Anne. Anne.
Gel silelim. Hı?
Anne.
Hı. Tamam, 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 sorun yok.
Oh, kahve de ne güzelmiş. Bir daha mı? <laughs> Gel bir tipine bak. Bir bak bakayım sana. Bir bakayım sana. Tamam, şunu şöyle çekelim. Hayır, onun içine var. Bak bak, onun içine var. Bak şuradan görüyorsun. Bak var içinde. Tamam mı? O yüzden.
Tamam.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır, kırmızı değil. Elleme. Bas.
Tamam.
Ya ağzını sil. Hı. Sen de içecek misin tekrar? Ege. Tamam. Tık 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 tık, süt mü geliyor? Oy. Kar sonrası kurabiye ve süt keyfi ha? Siz ağzınızın tadını biliyorsunuz. Bekle, bekle. İki eline tut. Dikkat et. Tamam. Soğuk süt ekleyelim. Tamam. Gel silelim. Hı. Dikkat et, sıcak çünkü. Tamam. Siz yine de öyle itmeyin. Al bakalım. O değil hayatım. O sütünü takip et. Bekle, sıcak ekleyelim. Bekle. Ah oğlum. Ama aşkım sıcaktı. Aşkım. Tamam, sen dene. Sıcak sıcak. Ben sana diyorum. Tamam. Sen de istiyor musun Ege? İstiyor musun? Sen kurabiye istemedin emin misin Bora?
Evet, suyumuz bitmişti. Ben alamadım. Diğer taraftan gelince. Çok şıksınız Muhammed Bey. Size eşofman pijama altına.
Her zaman beni hazırlayan, PR'ımı yapan ünlü mimar Sabiha.
<laughs> Botlarınızla. Paylaşacağım bunu. Vlog çekiyorum bugün.
Tamam. Ünlü mimar Sabiha Nur Yener Metin kombinimi tasarladı.
<laughs> Geldim geldim. Orada anne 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 anne. Anne anne anne. Bak.
Gece 20.
Her akşam dört gözle beklediğim insan geldi. <laughs> Muhammed çocuklarla <coughs> banyoda yemek yedi. O yemek yerken ben çocuklara yemek yedirdim.
Ve dolmalık biberleri
Şöyle hazırladım. Çocuklar duşa girince pirinç yıkadım. <laughs> Bu kadar. Bir de soğanı rondodan geçirdim. Evet, saat 10'a 10 var. Az önce Ege'yi yatırdım. Bu ara bir 10 dakika önce de 10 dakika daha önce uyudu. Bugün biraz geç uyudular. Artık o saatle ilgili yorum yapmıyorum. Bir şey diyemiyorum. Yani karıştı. Keşke daha erken uyusalar ve bu iş <laughs> değişmezse. Yani 15-20 dakika tolere edilebilir ama bu tarz böyle yarım saat, bir saat değişiklikler zor oluyor. Bence onların da dengesini bozuyor. Yani bu bir rutin değil yani bence. İşte böyle 9-10 arası uyumak diye bir şey yok bence bebek için. Ama 2 yaş geçişi diyor bilenler. Umarım öyledir. Ben şimdi mutfaktaki kalan bulaşıkları yıkayacağım. Ondan sonra oturup biraz dinleneceğim. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.